Çağlar mıstık, kim mıstık?
Kız erkek kalabalık oynanan bu oyun için bir sopa yeterlidir. Önce çocuklar kendi aralarında sopayı tutacak ebeleri belirlemek için sayışırlar.
Çağlar mıstık, kim mıstık?
Çağlar fıştık kim mıştık diyerek elini diğerlerinden farklı tutan kişi ebe olmaktan kurtulur. Şanssız arkadaşlar, ebe sizsiniz. Ebe olan çocuklar karşılıklı sopayı tutar ve diğer oyuncular bu sopanın üzerinden aşama aşama farklı şekillerde atlamaya başlarlar. Kural sopaya çarpmamaktır.
Bir sürü yağlı pirinç, bir sürü yağlı pirinç, bir sürü yağlı pirinç, bir sürü yağlı pirinç.
3'tür 3, yağlı pirinç, 4'tür 4, şak şak <laughs> diyerek sopanın üzerinden atlanır. Eller de 1, 2, 3, 4 diyerek şak şak çırpılır. 5'tir 5, 5 adım ileri. Geriye dönüşte de aynı şekilde tekrar atlanır. Aman dikkat, sopayı kıracaksın. Neyse, kırılmadı ama yandın. Sayışın bakalım tekrar. <laughs> Bugün sizin şanssız gününüz, yine ebesiniz.
6 6 3 6 6
Altılarda 6'dır 6, 3 adım ileri. Geri dönüşte yine 1, 2, 3 diye sopanın üzerinden atlanır.
1, 2, saymadığım var mı? 1, 7, 7'dir 7 cüceler. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'dir 7 cüceler. 3, 4, 5, 6, 7.
Konuşma.
Yedilerde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye sayarak çömelmiş bir şekilde yerlerini alırlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 0, 7 cüceler.
<laughs> Zıplayın bakalım sizi yedi cüceler sizi.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Tekrar çömelmiş bir şekilde sopanın üzerinden geri atlar.
4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2,
Sekizlerde herkes eline yerden aldığı bir şeyi saklıyor.
8'dir seksekler. Güzel alayım ben. 8'dir 8 gel. 8, 8, 12, gel. 1, 2, 3, 4, 6, 7, gel gel.
Sopanın üzerinden atlamadan önce soruyor ebe. Elimde ne var? Eğer ebe bilirse tekrar sayışıyorlar. Ama telaşlanmaya gerek yok. Arkadaşların bilmeye pek niyeti de yok.
9'dur 9.
Baksanıza bilemediler hala.
9'dur 9 gezegen. 9'dur 9 gezegen. 9'dur 9 gezegen. 3, 4, 8, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4.
İşte oyun bu şekilde onlara kadar devam eder.
Android Robot. Android Robot. Bana kadar saysın üstünde. Android Robot.